Nerede bunun kardeşi, bacısının sırdaşı, kaynanalar baş tacı, ama az konuşanı. Gelin almaya geldik, kaynanalar baş tacı. Gelin almaya geldik, Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, gelin almaya geldik. Selam size ey dostlar, gelin almaya geldik. Damat beyi de aldık, gelin almaya geldik. Damat beyi de aldık, gelin almaya geldik. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, gelin almaya geldik. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, gelin almaya geldik. Analar ağlamasın, karalar bağlamasın. Analar ağlamasın, karalar bağlamasın. Ciğerler dağlamasın, gelin almaya geldik. Ciğerler dağlamasın, gelin almaya geldik. Ama bir de alkışlar yaparsan. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, gelin almaya gel. Alkış. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, gelin almaya geldik. Babalar başlar tacı. Nerede hala, bağlar mı yoksa? Babalar başlar tacı. Kız vermek pek de acı. Babalar başlar tacı. Kız vermek pek de acı. Ağlaşır ana bacı. Gelin almaya geldik. Ağlaşır ana bacı, gelin almaya geldik. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, gelin almaya geldik. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, Dileğiyle gelin almaya geldik. Nerede bunun kardeşi? Nerede gelinin kardeşi? O da mı ağlar yoksa?
O da ağlar.
Nerede bunun kardeşi? Bacısının sırdaşı. Nerede bunun kardeşi? Bacısının sırdaşı. Kaynanalar baş tacı. Ama az konuşanı. Gelin almaya geldik, kaynanalar baş tacı. Gelin almaya geldik, Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle, gelin almaya geldik. Gelinimiz Merve'dir, damadımız Hüseyin'dir. Gelinimiz Merve'dir, damadımız Hüseyin'dir. Kayınbabalar çok cömerttir. Gelin almaya geldik, dedeler de cömerttir. Gelin almaya geldik, Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle. Gelin al hep beraber Allah Allah. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, mutluluk dileğiyle. Üstüne abla, Ali abi gelin almaya geldik, düğün yapmaya geldik. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Buyurun.